Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle yasal uyarıyı gördünüz. Al sat tut tavsiyesi değildir. Gelen bazı eleştiriler beni rahatsız ettiği için sizin için bir video çekmek istedim. Hatta bir video serisi olacaktı, çok olacaktı da Ramazan'dayız, vakti değil. Hele bir Ramazan çıksın belki çoğaltabiliriz. Şimdi bu benim kanala geldikten sonra bilgisayarda bu arkadaşlar sırayı böyle sağa doğru imleci kaydırıyorsun, arama kısmı var. Burayı Sasa yazarsanız arkadaşlar 2019 yılından itibaren zaten oynatma listesinden de bakabilirsiniz. İşte mesela 4 yıl önce Sasa çekmişiz. Çok amatör olmuş biliyorum. Yapacak bir şey yok. O zamanki imkanlarımız öyleydi. Öyle analiz ettik. Mesela Reysaş'ı 2 liradan biz 4'ten analiz ettik. 6'ya gitti. 2'ye geldi, 3'e geldi. Bir ileri geri baskıladılar. Şu an 28-30 lira. Onu çekmeyeceğiz. Ama Sasa'yı çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü Sasa ile ilgili çok video çektik. Ama Sasa'yı başkaları biz bildik diye sahiplendiler. Problem değil. Herkes sahiplenebilir ama önemli olan ben size burada bir mantık vermek istiyorum. O mantık da şudur arkadaşlar. Bu ne zaman yayınlanmış? 4 Ekim 2019. Yani 4 Ekim 2019 yılında yayınlandı arkadaşlar. Peki bu 4 Ekim 2019'da sonra bu hisse nereye gitmiş? Hemen grafikte böyle kontrol edeceksiniz. Öbür türlü fiyat bazlı bakarsanız, çünkü çoğu kişi hala grafiği nasıl okuyacağını da bilmiyor. Ondan sonra ileri geri konuşuyor. Meyve veren ağacı taşlıyorlar. Ondan sonra bizim de moralimiz bozuyor. Ben bir şey bilmiyormuşum da. Neyse, bunların ne söylediğini söylemeyeceğim. Çünkü bu sefer başkaları kızdırmak için gelecektir. O yüzden artık kızmıyorum. Bunları kendi lehime çevirip bunları şey olarak kullanacağım. Video çekmek için kullanacağım. Bunlar beni kızdırmaya çalıştıkça video çekmek için bu eleştirileri kullanacağım arkadaşlar. İşte 4 Ekim kaç liraymış görüyorsunuz arkadaşlar. 4 Ekim'de 1 lira. Baskılanmış mı benim videomdan sonra? Baskılanmış. Bir daha baskılanmış mı? Baskılanmış. Bir yıl sonra tekrar düşmüş mü? Düşmüş. Sonra ne olmuş peki? 1 liradan arkadaşlar hisse 82 liraya gelmişse 82 kat gitmiş mi? Gitmiş. Yani olay ne? Benim demek ki bakın benim analiz ettiğim hisse ne olmuş? Zaten 2013 yılında 3 kuruştan 1 liraya gelmiş. Yani 33 kat yükselmiş olan hisseyi analiz ediyoruz. Tabii ki alıcı bulduğu için veya milleti dökmek için veya zamanı gelmediği için Ne yapıyorlar? Baskılayabiliyorlar. Bana öyle eleştiriler geliyor. Senin analiz ettiğin hisseler gitmiyor, baskılanıyor. Biz de takip etmiyor, uzun oluyor. Ben takip edip etmemen umurumda değil. Alıp almaman da umurumda değil. Alman bana bir zarar vermez. Almaman, pardon, alman bana bir kar getirmez. Almaman bana bir zarar getirmez. Ama şurada kafayı çalıştırsan ben size ne analiz ediyorum? Grafik olarak bakın yükselen bir trend var. Sonra düzeltmeler, sonra devam etmeler. Tekrar devam etmesine az kalmış. İşleri düzelirse devam eder. Devam etmezse aşağı gelir. Konumuz bu değil. Konumuz ben analiz ettikten sonra baskılanmış mı? Baskılanmış. Yataya alınmış mı? Hatta aşağı sarkıtmış. Meme bırakmış. Bak aynı memeyi burada bırakmış. Dışarıya doğru çıkıntı yapmış. Kanalı bozmuş. Peki ne olmuş? 2013 yılından bu yana 0.03 kuruştan 82 liraya geldiyse arkadaşlar 82 bölü 82 bölü nerede bu? 82 bölü 0.03. 2013 yılından bu yana 2733 kat gitmiş. Olay bu. Yani siz 33 kat analiz ettikten sonra bile analiz ettiğinizde 80 kat gidiyorsa, 100 kat gidiyorsa demek ki sizin bir ilminiz var. Şimdi aynı şeyi işte Tuborg çektiğim için söylüyorlar arkadaşlar. Sen işte çektin, aşağı basıyor, tahtacı bilmem ne yapıyor. Şimdi bu Tuborg'da size söylüyorum, gösteriyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir haftalık grafik çizeceksiniz. Tamam mı? Bu Tuborg'da. Evet, burada 2002 yılından beri gelen bir düşüş kanalı var. Bir düşüş trendi var. Bir de ne olmuş arkadaşlar? 2008 yılında bu trend yukarı gitmiş. Peki bu trend nereden nereye gitmiş? Baktığımız zaman arkadaşlar 32 kuruş değil mi? 32 kuruştan 90 liraya gitmiş. Evet. 32 kuruştan doğru mu acaba? Evet, 30 kuruş tam hesap çıksın diye uğraşıyorum. 30 kuruştan 90 liraya hesaplıyoruz arkadaşlar. Evet, şu an 90 TL görmüş tepesi bölü 2008 yılında 0.30 kuruş görmüş. Eşittir arkadaşlar 300 kat. Şimdi bu 300 kat çıkan hisse Bu süreçte neler olmuş? Tamam mı? Bu süreçte neler olmuş? Siz hatırlayın. 2008 krizi, 2011'de sorun çıktı, 2013'te sorun çıktı. Bakın dip yapıyor. 2014'te çıkıyor, 2015'te çıkıyor, 2016'da çıkıyor. 2018'de dolar krizi çıkıyor. Çıkıyor da çıkıyor. Ne olmuş sonuç? 15 yılda 2024 daha bitmedi. 2023'te zaten 90 lira oldu. Dolayısıyla arkadaşlar burada 300 kat yükselirken hiçbir kriz, hiçbir ekonomik sorun diye iktisatçıların önümüze çıkarttığı sorun bu hissenin yükselişini durduramamış. Yani Sasa nasıl ki 2700 kat gittiyse bu da devam edip, bu kanalda giderse nereye gidiyor arkadaşlar? Kanalın zamanı uzadıkça bu zaman mesela şimdi şu an baktığımız yer 14 yıl. Burayı da ne yapmanız lazım? Zamanı uzatmanız lazım yani. Zaman uzadıkça burası mesela 1800 bar 6 yıl sonra oluyor değil mi? Ha, şuradayız. 1700 gün 4-5 yıl. 4-5 yıl sonra nereye gidiyor? Değil mi? 1000 liraya gidiyor. 10 kat oluyor. Ama başka bir şey olursa ne olacak? Başka bir şey ne olabilir ki diyorsunuz. Şu lot sayısı az olan hisseler, abidik gubidik olan hisselerde ne oluyor arkadaşlar? Tahtacı malı topladıktan sonra ne yapıyor? Artık ekonomik verilerle alakası olmayan bir şekilde götürüyor. Bakın yıl uzadı, 1500 oldu. Şunu şu sağ tarafa kaydırdıkça diyelim 2030, 2035, tamam mı? Nereye gidiyor bu? Zamanı uzattıkça burada bu hisse farklı yerlere gider. Yani ben uzattıkça bu 500 bine de gider. Burada bu önemli olan süredir. Bu süre geçtikçe bu hisse yukarı gider. Peki kanal değiştirirse bu şekilde sürekli ne olacak? Tamam mı? Bir de bunları düşünün şu şekilde. Evet. Artık şeyi hesaplayamıyorum bakın. 250 bine kadar gidebiliyor. Peki olabilir mi? Olup olmayacağını arkadaşlar geçmişte analiz ettiğimiz hisselere bakarak siz karar verin. Tamam mı? Mesela bir Borusan'ı biz Covid döneminde 7 lirayken konuşuyorduk. Tamam mı? 7 lirayken konuşuyorduk. 23 lirada o arama kısmına yazarsanız çıkar. Ben size nasıl arama yapacağınızı gösterdim. 23 lirayken de videosunu çektik bunu. Tamam mı? 7 lira. Sonra nereye gitti arkadaşlar? 1044 lira. 1056'ya da gitmiş olabilir. Yukarılara, şuralara gitti arkadaşlar. Tepesi neresi? 1043.
1044. Demek ki bu hisseyi de 2021'de şurada görüyorsunuz. Baskıladılar. Benim hisseleri baskılayabilirler. Benim anlatmamın sebebi sizin alıp almamanız değil. Dolara giden para borsaya gelsin. Borsadaki para hiçbir yerde yok. Evet, eskiden daha amatördük. Gittikçe temel teknik kendimizi geliştirdik. Ben bile açık söylüyorum, bu kadar gideceğini hayal edemiyorum. En son video çektiğimde işte 300-500 lira olur dedik. Bak adamlar bizim dediğimizin de iki katı yaptı. En son ben 100 lirayken şuralarda şu gitti geldi bir yerlerden, ondan sonra çekmiştik bunu. Bakın 7 liradan 1050 liraya gidince 150 kat nasıl gittiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir başka analiz ettiğimiz hisse yine Covid döneminde 30 liraydı arkadaşlar. Hatta ben 50'den aldım, 60'tan sattım. Ya baktım gidiyor. Tamam mı? Şey yaptık. 150'de canlı yayınlarda konuşmaya başladık. Ondan sonra şurası bakın 2019'da 30 lira görüyorsunuz. Bak 30 liralar Covid'den nereye düşmüş tekrar? 37'ye düşmüş. Bu yükselişte aldık sattık. Baktık gidiyor. Tabii aldıkça araştırdıkça da bizim için bir anlam ifade ediyor. 670'e gitti. Ondan sonra biz dedik pahalı oldu. Hatta canlı yayınlarda soruyorlardı 2000'e gidecek. Yok dedim, dinlenmesi lazım. Ne zaman bu kadar hızlı yükselirse arkadaşlar böyle 2-3 yıl dinlenebilir. Şimdi ben bunları gördüğüm bildiğim için bu yükselişi yapan hisseler hakkında konuşmam, alın demem. Çünkü gelip alırsa tahtacı için, alıcı bulduğu için satma fırsatı. Gider tahtacı başka hisselerde para kazanır. Küçük yatırımcı da buraya takılıp kalır. İşte burada canı sıkılır. Sonra senin yüzünden zarar ettik olur. Halbuki ben diplerde anlatıyorum. Diplerde 3-5 yıl niyetiyle sabrederseniz ne oluyor arkadaşlar? Benim 40 lirada bulduğum hisse 4700 liraya geliyor. 4800 liralara geliyor. Şimdi diyorlar ki arsayı tarlayı satın. Bu hisse 20 bine gidecek. Lan 20 bine gitsen ne olacak? Yani 5000'den 20 bine gitsen ne olacak kardeşim? %300. Biz bunu 300 lirayken bile 30 lirayken bile bu kadar iddialı olamadık. Niye? Ya böyle ya şey yapar, pahalı olduğu için alıcı bulunca satar, 2 yıl yataya alır. Millet de enflasyon karşısında yenilir. Yazık olur yani. Biz amacımız fakirden alıp zengine aktarmak değil ki. Amacımız bu yataylıktayken mesela burada 300 liralardan da tekrar çekmeye başladım. Bak burada tekrar videolarım var Boryat'tan bak. Yani gelip dediğim gibi yapacağınız şey Arama kısmına girip bizim şu arama kısmında Boryat yazmanız. Dolayısıyla arkadaşlar bu Boryat yazarsanız 2 yıl önce bakın, 2 yıl önce, 1 yıl önce bakın, 1 yıl önce analiz etmişiz. Dolayısıyla buranın mantığı arkadaşlar doğru hisseyi analiz etmek. Al sat tut tavsiyesi değil. Öz kaynağı büyüyecek olan hisse böyle lotu da azsa bu niye gidiyor? Şimdi bu hisse arkadaşlar bunun lotu bakın 4 milyon. Borusan'ın lotu kaç? Onun da azdı yanlış hatırlamıyorsam. Ama burada mesele sadece şeyin lotluğun azlığı değil yani. Bunlar bakın mesela 4 milyar kar etmiş Borusan. 27 milyon lotu var. Yani bu Tuborg'un da arkadaşlar 14 milyon lotu var. Bunun da dolaşımdaki lot sayısı görüyorsunuz 13 milyon 909 bin, yuvarlayalım 14 olsun. Şimdi bunun da lotu az. Dolayısıyla arkadaşlar bu mantıkla bakarsanız lotu az olan hisselerde mesela Ege'nin, bakın bu Ege'nin lotu 1 milyon lot. FK 41, PD 19, yani 19 katından işlem görüyor. Yani biz bunları da göz önünde bulunduruyoruz. Peki ben Ege'ni ne zaman anlattım? Tabii ki 300 liralardan anlattım. Belki defalarca defalarca anlattım. En son 2100'de katıldaki üyeleri anlattım. Bakın Ege'nin 20 yılda ilk 4 yıl önce anlatmışım. Şimdi bu 4 yıl önce anlatırken arkadaşlar 4 yıl önce evet, el parmağımı telefonu bilgisayara tutuyorum. Bu şeyi bilmiyorum sistemi. Bakın 20 Ağustos 2019. Evet, 20 Ağustos 2019'da Ege'nin kaç liraymış? Bakın ondan sonra ben size söyleyeyim. 2020'de 17 lira temettü vermiş. Bakın burada 103 lira verdi, etti 120. Buradan da 72 lira verdi, etti 190. 70 de bu 260 lira temettü vermiş benim analizimden sonra. Bakın fiyattan da bunu düşeceksiniz. Çünkü o zamanlar 300 liraydı, 270 lira temettü vermiş. Yani 30 liradayken aslında biz analiz etmişiz. Ama burada grafikten düşerken, grafiksiz ben onu da bir öğrenebilirim ama çok da önemli değil. Grafikten düşerken şeyi düşüyorlar. Oransal olarak düşüyorlar. Tamam mı? O yüzden tam dibini göremiyoruz. Evet, Ağustos'ta kaç liraymış arkadaşlar bu? 400 lirayken. Bakın bu 400 lirayken analiz etmişiz. Tamam mı? Burada.
15 Ağustos görüyorsunuz. Bakın yataya bağlamış, baskılanmış, hatta düşmüş. Peki sonuç ne? Sonuç arkadaşlar ben 500 liraydı. O videoları izlerseniz dedim ki 450'ye düzeltme yapar. Ondan sonra 720'ye gider. Sonra dediğim gibi katıldakilere defalarca analiz ettim. Sıkıysa olduğu için herkese açık etmedik. Sonra ne oldu? Grafiği görüyorsunuz. 400 liradan 20 bine neredeyse 17.400 50 kat gitti. Demek ki tahtacılar bizim temel bazlı analizimizi bertaraf etmek için, itibarı sarsmak için ne yapıyorlar? Analiz ettiğim hisseleri satıyorlar. O zaman siz de ona göre bir strateji geliştireceksiniz. O 1-2 ay, 3 ay, 5 ay bunlar aşağı basarken siz malı toplayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra o düşükken sonra 3-5 yıl tutacaksınız. Paraya para demeyeceksiniz. Bakın ben bu ilk Tümosan'ı çektiğimde 10 liraydı, tamam mı? 10 liradan 12'ye gitti. 10,5'a 11 liraydı yani. Şimdi rakam öyle bir şey olması lazım. Bakalım arkadaşlar Tümosan'ı ne yapmışım? Kim benimle uğraşabilirmiş? Yaşayıp görelim. Doğru iş yapıyorsanız herkes sizin yanınızda olur. Herkes dedim yani firma, fiyatlar, zaman, hak, halk, herkes yanınızda olur. Evet, Tümosan arkadaşlar analiz etmişiz. 3 yıl önce Tümosanları görüyorsunuz. İlk 3 yıl önce başlamış bu. Yine o çırtlak sesimizle konuşmuşuz 3 yıl önce. 20 Kasım 2020'de. 20 Kasım 2020'de ne vardı hatırlıyor musunuz? Değil mi? Covid bitmişti. Sarı kafa şeyi bırakmayacak. Amerika yönetimi bırakmayacak. Amerika 2'ye 5'e bölünecek diyorlardı. Sanırım o dönemde değil mi? Evet, tam 4 yıl önce. Şimdi 4 yıl sonra seçim olduğuna göre Amerika'da doğru. 20 Kasım'mış o zamanlar. Çünkü önce şu şey oldu. Swap kebaptan 7 gün üstte düştü. Sonra bu Kasım'da da şurada da 11. ayda da işte Beyaz Saray basıldığı için düştü. Bakın burada da düştü. Şimdi burada bunda da bir şeyler olmuştur muhakkak. Evet, 12.5'u görüp 9.5'a düştü diye arkadaşlar. İyi de ben bunu zaten 20 Kasım'da çekmişim. Niye buraya geleyim ki? Yani buralarda bir yerde 50 kuruş buralarda aynı bir gevşeme oldu diye gelip videomun altına beddua ettiler. Sen analiz ettin 50 kuruş zarar ettik diye. Yani burada amaç işte moral bozmak, beni baskılamak olduğunu anlıyorsunuz. Sonra ne oldu arkadaşlar? Siz de görüyorsunuz. Bu 20 Kasım'dan sonra 19 20 Kasım bakın 11,5 10 lira. Yani ondan sonraki dönemde nereye düşüyor? 10,5 liraya düşüyor. Yani 1 lira düşüyor.
Ondan sonra bir süre yataya alıyorlar. Şu an 183 lira arkadaşlar. Ya şu an öve öve bitiremiyorlar. Benim 10 liradan analiz ettiğim hisse öve öve bitirilemiyor. Dolayısıyla benim dediğim hisseler sonuca bağlayalım arkadaşlar. 1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 değil. Hepsi 50 kat, 100 kat gidiyor. Ama zamanla baskılanmıyor mu? Baskılanmıyor mu? Düşürülmüyor mu? Düşürülüyor. Ben size vur kaç, al kaç anlatmıyorum. Ben size 3 yıl 5 yılı anlatıyorum. 3 yıl 5 yıl düştükçe de alacak şekilde portföyünüzü ayarlıyorsanız, portföyünüzü bir seferde hisseye bağlamıyorsanız, kendiniz de araştırıp inanıyorsanız, 3-5 yıl bu paraya da ihtiyaç yoksa 3-5 hisse çeşit de yaparsanız bu hisselerde para kazanırsınız. Çünkü bunun gibi dümdüz giden hisse yok grafiklerde. Bak diğerlerin hareketleri daha sert. Bundaki daha yumuşak. Yani inişler daha sınırlı, yükselişler de sınırlı. Ne zaman uçacak, sert hareketler olacak? İşte Ege'nin gibi ederinden uzaklaşıp mantıksızlaşınca bakın kendi işte borsa dersleri veriyorum, üniversitede profesörüm diyen birinin buna bebek dediğini duydum ya. Bebek diye buna video çekmiş ya. 41 FK 20 kat olan hisseye bebek diye benim 300 liradan 300 lira zaten temettü vermiş. Analiz ettiğim hisseyi 18 bin liradan bebek diye anlatıyor. Lan bunun 2 milyarı var. 48 milyardan işlem görüyor. Yani buradan 30 bine gitse ne olur ki? %100. Neresi bebek? Bebekliği mi kalmış? Ölmek üzere. Yani insanlar sırf video çekeceğiz diye bebek bilmiyorum 50x, 100x şimdi geri diğere doğru grafikten nereden nereye geldiğine bakmadan borsada yukarı gittiği için analiz ediyorlar. Benim analiz ettiğim Tuborg'a laf ediyorlar. Nereden buldun? Niye buldun? Ben bu diğerleri nasıl bulduysam bunu da öyle buldum. Yani teknik bakıyoruz. Temel bakıyoruz. Bilanço okuyoruz. Bunu nasıl bulduğumu diğer videolarda anlattım. Ama beni bugün rahatsız eden sen bir cacık bilmiyorsun. Senin anlattığın hisseler baskılanıyor. O zaman beni takip etme kardeşim. Benim dediğim hisseler 3-5 yılda artık 5 kat mı olur, 55 kat mı olur, 155 kat mı olur o kısmet. Ben buyum. Benim dediklerimi almanızın bana bir faydası yok. Kendinize bir faydası var. Almasanız da bana bir zararı yok. Kendinize zararı var. Yasal uyarıyı gördünüz. Alsa tut tavsiyesi değildir. 2030'da da 2035'te de gelip Tuborg'u bak yıllar önce analiz etmişiz diye şimdi Boryat'ı, Borusan'ı, Sasa'yı, Tümasan'ı anlattığımız gibi anlatacağımız günlerde inşallah yaşarız. Allah o kadar ömür verir.